Selamünaleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Güzel bir günden güzel bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Irgatlar bahçede. Sabah nuruyla beraber hemen geldik. İşimize koyulduk arkadaşlar. Çok bir şey yok. Sonbahar geliyor. Artık etkilerini hissediyoruz. Bakın böyle sarı sarı yapraklar kendini belli etmeye başladı. Hele şurada ay çekirdekleri, arkasında mısırlar tamamen sararmış durumda. İşe hızlı bir şekilde başladık. Kahvaltımızı bahçede yapacağız. Kahvaltı hazır olana kadar toplayabildiğimiz her şeyi toplayalım dedik. Önce biberlerden başladık arkadaşlar. Ablam kapyaların tamamını topladı. Fasulyelerde çok bir şey yok. Fasulyelere böyle üstün körü bakacağız. Büyük bir çoğunluğunu tohumluk olarak bıraktık zaten. Depodaki suyu bitirmişiz. Ben de bir dayımın oraya su almaya gidiyorum arkadaşlar. Akabinde işimizin başındayız. Şurada da bir gülümüz var. Onu da size bir göstereyim. Bakımsızlıktan mahvolmuş durumda. Bunların böyle etraflarını falan temizlemek, açmak lazım. Şu bahçenin ağır işleri bitsin. Onlarla da ayrıyetten ilgileneceğiz. Dün bahçedeydim arkadaşlar. Bir iki değişiklik yaptık çardağın içinde. Şuraya korniş taktım. Tül taktık. Şuradaki cama da stor perde taktık. Eniştemin abisinin getirdiği storları ince demir testeresiyle kestik arkadaşlar ve boyunu bizim camlarımıza göre ayarladık. Gayet de güzel çalışıyor. Hiç de bir sıkıntısı da yok. Şöyle baktığınızda storlar burada duran perdelerden daha iyi oldu. Gün dönümünde güneşi bayağı engelliyor. Böylelikle içerisinin ısınma sorununu da büyük ölçüde azaltmış olduk. Artık bahçe işleri bittiğinde tekrar çardak için vakit ayırmaya başladığımızda ısı yalıtımını, çatının ve yan duvarların ısı yalıtımlarını yaptığımızda çok daha iyi olacak içerisi diye umut ediyoruz. Şöyle kapıya da bir korniş taktık. Oraya da şu perdeyi astık. Böylelikle karşılıklı açıldığında içeri çok sinek, böcek, arı benzeri bir şey girmiyor arkadaşlar. Böylesi bizim için daha iyi oldu. Kahvaltı için biraz domates topladım da çocukları da içeriye gönderdik. Arkadaşlar şu acı sivriden, kıldan daha doğrusu bir yiyeyim dedim ama mahvetti ya.
Böyle sek yenecek bir biber değil arkadaşlar. Salatanın içinde, menemenin içinde falan gidiyor da tek yediğiniz zaman adamı yamultuyor. Çocuklar içeride Rafadan Tayfa eşliğinde kahvaltısını yaparken biz de burada kahvaltımızı yapıyoruz. Yine bahçe ürünlerimiz, organik yumurtamız. Şurada bir kısırımız var, salatamız var, patates salatamız var. Şurada da ekşi krema diyor annem ama sade tereyağının dibinde kalan bir şeymiş. Bir komşumuzdan alınmış, güzelmiş.
Çok güzel bir şey.
Ezmemiz var, reçelimiz var, peynirimiz var, her şeyimiz var arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Ver. Aa, olmamış. Koruk mu?
Evet. Yanlışlıkla kestik onu.
Yanlışlıkla kesilen üzüm. Bak gel şunu diyorum abi. Abi. Şu, nerede la? Şu, bak şu. Şu. Bir de arkada.
Fena değil ama bu bir hafta daha dur.
Şu peki. Şu arkadaki bak şurada bak tam.
Ha o evet onu şöyle
Onu o şeyler de kes ya bunu. Yan keski gibi bir şey olsa ben de keserim onları. Bu şey var ya abi. Kuyunun başında böyle bir temizlik çalışması yapmıştık bu senenin başında, hatırlıyor musun?
Günün başında.
He, bu böğürtlenleri temizlemiştik.
Ha evet.
Aynı operasyonu bu sene buraya da çekelim.
Şimdi onu alayım.
Onu bir al. Arkadaşlar şimdi şunlar böğürtlemler. Abim orada daha böğürtlem kesiyor. Bahçenin arka tarafına girdik. Şu hep planını kurduğumuz asmaları kurtarma operasyonu başladı. Burası biraz karışık. Böğürtlenin bizim bahçeden ne kadar uzağa geldiğini de size göstereceğim. Şimdi bunu kestik de 5-6 kök. Ben şöyle uzaklaştırmak babında şuraya çıkarıyorum. Şimdi bak.
Şimdi abimin olduğu yeri gördünüz. Orası da bizim bahçeye en yakın noktalardan biri. Bakın. Oradan başlayan böğürtlen çalıları buraya kadar. Ve felaket girilmeyecek seviyede. Biz en azından üzümün altına gelen kısımdaki böğürtlenleri böyle kesiyoruz. Ben tutup dışarı doğru çekiyorum. Biraz dikenli olduğu için çok sıkıntılı arkadaşlar. Elimize batmadan halletmeye çalışıyoruz. İşte kendimize şöyle bir yol açtık arkadaşlar. Kendimize açtığımız bu yolda çekeceğiz bunları. Şurada bazı elma dallarını da kestik. Şimdi şu kavağa kadar, kavak söğüte kadar geldik. Bakın tepesinde şurada üzümler var. Onun etrafını açtık güzelce. Şimdi o üzümleri toplamanın bir hal çaresine bakacağız. Şurada söğüdün dalını kesmek zorunda kaldık. Onun dışında aşağıdan yakaladığımız asmayı çektik, buraya indirdik. Arkadaşlar bayağı uzun, güzel dal atmış, güzel kol atmış. Şimdi aradan şuradan boşluk açabilirsek, bakın bizim direk görünüyor. Bu aradan bizim bahçeye bunları uzatırız. Oraya bir tane çardak yaparız asma için. Bunlar oraya dolanır. Dışa doğru kol atmaz inşallah. Şu kadar da üzüm aldık. Havada küçük bulutlar var ama güneş de kendini hissettiriyor. Biraz rüzgar olmasa yaz aylarının ortasında olduğumuz gibi perişan olurduk. Üzümü bıraktık. Domatesi iyice sıcak olmadan toplayalım dediler. Domatese geldik. 3-4 kasa topladık. Geneli yumurta domates. Annem arkamda bizim ata tohumlarını topluyor. Ayrı ayrı topluyoruz arkadaşlar. Üçüncü kasaya attık. Şu dördüncü kasa bununla birlikte biter herhalde. Çünkü burası çeri. Burası çeri. Şurası bir sıra kaldı. Burayı da toplarsak domates işi de bitiyor. Bu kadar mı çıktı?
Evet, ama şuna bakar mısın?
Şu iyiymiş vallahi var ya, bak. Bak görüyor musun? Bir karıştan büyük. Dolu mu peki?
Hiç boş gibi değil mi?
Boş. Boş mu lan? Boş. Aa, dolu.
Aslında tam çitlemelik güzel.
Bence dolu, güzel. Biz bir ilçeye gittik arkadaşlar, annemi eve bırakalım diye.
Salatalıklar falan perişan oldu artık. Şurada abim ay çekirdeklerinin kalanlarını toplamış. Şimdi büyük bir sıkıntımız var. Kanaldaki su bitmiş arkadaşlar. Artık kanal işini bitirmişler. Kurtboğazı barajından su veriyorlar o kanala. Artık kanalda su yok. Mecburen bahçenin haftada 2-3 sulanması lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Bizim motoru, şu emektarı devreye almamız gerekiyor. Şimdi abim de biraz dinlensin. Biz de bir dondurma aldım geldim ilçeden gelirken. Onu yiyelim. Sonrasında şu motora bakalım. Motoru çalıştıralım, saatini ayarlayalım. O kendi zamanı geldiğinde çalışıyor zaten, biliyorsunuz. Topladığımız üzümler bunlar. Kalanı bıraktık. Haftaya inşallah arka taraftaki çalışmamız devam edecek. Kaldığımız yerden o ağaçların tepesine kadar uzanmış olan bütün üzümleri toplayacağız arkadaşlar. Bunların bir kısmı olmuş, bir kısmı olmamış ama girmişken hepsini topladık. Şimdi arkadaşlar motoru çalıştıracağız. Çalıştırmasına ama şöyle bir sorunumuz var. Hortum yırtılmış. Önce o hortumun oradan kesilip bir düzeltilmesi lazım. Akabinde motorumuzu hemen çalıştırıp testlerini yapacağız. Saatin ayarlarını yapacağız ve ondan sonra bırakacağız. Hafta içi 2 ya da 3 defa artık bahçeyi bu arkadaş sulayacak. Şimdi boruyu şuradan keseyim ben. Şu kelepçenin olduğu yerden tekrar tutturayım. Ondan sonra elektrik kablosunu uzatalım ve denemesini yapalım. Arkadaşlar motorun hortumdaki kırık kısmı kestik. Yeniden eklemesini yaptık. Dijital saatin ayarlamasını da yaptım. Gün içinde 2 defa sulayacak, birer gün arayla. Zaten artık çok sulanmasına gerek yok. Sadece bitkiler ölmesin derdimiz o. Bu sulamada yeterli olacaktır. Otomatikte şimdi off konumunda, bunu auto konumuna alıyorum. Şöyle daha yakından göstereyim. Bakın ekranda auto diye yazıyor arkadaşlar. Artık otomatik konumda ayarladığımız saatler geldiğinde kendi kendisine çalışmaya başlayacak. Bizim için biraz yoğun, hızlı bir gün oldu. Videodan çok belli olmuyor olabilir arkadaşlar ama bayağı yorulduk.
Şimdi benim arabayla ilgili bir sıkıntı var. Direksiyonda ciddi bir sertleşme oldu. Bugün kontrol ettik. Direksiyon hidrolik yağı bitmiş tamamen. Arabada yağ vardı. Biraz ekledik, düzeldi ama şu an yine sertleşiyor. Yani bir yerden kaçırıyor. Onu ustaya göstermem lazım. Ama şimdi buradan eve gidene kadar idare etmesi için biraz daha yağ ekleyeceğim. Ondan sonra şuraya kadar gelen eşyalarımızı arabaya yüklüyoruz ve yola çıkacağız arkadaşlar. Hatta abim arabayı yüklemeye başladı bile. Güzel esiyor. Aslında tam oturulacak hava ama yarın okullar açılıyor arkadaşlar. Çoluğun çocuğun banyo edilmesi, giysilerinin hazırlanması lazım. Onun için bugün biraz erken kapatıyoruz bahçe gününü. Saat şu an 4'ü 20 geçiyor. Normalde bugün bu saatlerde bırakıp gitmeyiz. Ama bugün bırakıyoruz. Hele böyle serin bir havada oturup çay içmek varken, ama çocukların okulundan dolayı erkenciyiz arkadaşlar. Şöyle bahçeyi göstereyim. Şu arabanın işlerini falan da hallettikten sonra arabayı yüklüyorum ve kapanışı yaparım. Öyle giderim inşallah. Es deli rüzgar es ama bizim için gitme vakti arkadaşlar. Bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şu ana kadar videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.